Gidişatı soruyoruz ama.
Gayet güzel. Süper. Cumhur İttifakı gibi yönetim varken hiçbir şeyde tedirgin olmaya gerek yok.
Emekliler geçinemiyor ama.
Niye geçinemiyor? Ben de emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ya maaşım önemli değil. Yetiyor bana.
Yetiyor.
Evet.
İşte 15 bin lira biliyorsunuz, 16 bin lira civarlarında maaş alan emekliler var. Ev kiraları ortada. Nasıl geçinsinler?
Adam emekli olmuşsa, o yaşa kadar bir ev sahibi olamamışsa bırak sürünsün yani.
Sürünsün diyorsunuz emekliler yani.
Yani.
Ekonomik bir sıkıntı var. Yani gıda ürünlerine ulaşamıyor insanlar.
Ekonomik sıkıntı falan yok. Tatminsizlik var. Tatminsizlik var. Tatminsizlik var.
Tatminsizlik.
Devleti kötüler kötüler ve hal oldu. Siz.
Devleti.
Biz mi kötülüyoruz?
Evet.
Sen tanımıyor musun ya vatandaşı?
Aha gene geldin sen.
Vicdan mahkemeleri vaziyeti.
Biz kötülüyoruz.
Her şeyi bu kadar.
Elektriğe niye zam geliyor madem her şeyi abicim? Niye her şeye tepeden tırnağa zam geliyor diye sorsak ya.
He?
Madem iyi. Niye zam geliyor bu zamlar?
Abicim zam gelir ya bu. Zam gelmesi şey değil ki.
Ne? Ekonominin kötü olduğu anlamına gelmiyor mu?
Hükümetin gelmez tabii.
Neyi anlama geliyor peki abi?
He?
Yani zamların gelmesi ne anlama geliyor? Yani vatandaş istediğine ulaşamıyor, alamıyor, ayın sonunu getiremiyor mesela baktığımız zaman.
Yani abicim sen şimdi o zam varsa maaşa da zam geliyor.
Maaşa ne kadar zam geldi? Maaşa gelen zamların ardından gelen zamlar maaşları eritmedi mi?
Erittiyse yine yapacak 6 ayda bir iyileştirme yapıyor, güzelleştirme yapıyor.
20 milyon kişi yardıma muhtaç yaşıyormuş abi.
Kim? Ülkede mi?
Türkiye, evet.
Abicim dünyada var, bir tek Türkiye'de değil ki. Bunlar hep boş laflar ya. Bunlar algı.
Nasıl yani?
Bu ülkede Cumhur İttifakı'nın yönettiği bir ülkede dar gelirli de yok, aç da yok kardeşim.
Milli paramız değer kaybetmiyor mu?
Kesinlikle yok.
Diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Öyle de yok.
Allah ya Rabbi, Allah akıl fikir versin.
Siz geçinebiliyor musunuz hanımefendi?
Ha?
Geçinebiliyor musunuz?
<laughs> Zar zor, zar zor. Bu adamın gitmesini dört gözle bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz.
Milli paramız değer kaybediyor dedim. O dedi boş soru onlar dedi. Boş şeyler dedi.
Ya onlara boş geliyor, onlara. Tapıyorlar krala, padişaha.
Bu yapılanlara psikolojilerimiz bozuldu. Çok haksızlık, haksızlık.
Kime haksızlık yapılıyor abla?
İmamoğlu'na haksızlık, CHP'lilere haksızlık, bizlere haksızlık. Psikolojimizi bozdular. Adam ne yapmış? Bu insanlar içeriye girdi, ne yapmışlar? Hırsızlık mı, arsızlık mı, yolsuzluk mu?
Öyle diyorlar. Hırsızlık yapmış diyorlar.
Yalan, iftira. Allah cezalarını versin, haksızlık.
Ne diyor abi?
Öyle bir şey olmaz. Psikolojilerimiz bozuldu. Bütün yolsuzlukları onlar yaptı, bizim üzerimize attı.
Ama Allah büyük, adalet büyük. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Olur mu sence?
Olacak. Olacak. Sonuna kadar yollardayız. Sonuna kadar ne gerekirse onu yapacağız. Biz alacağız.
Peki abla başka bir soru daha sorayım sana.
Bunlardan kurtulacağız. Sor bakayım.
Geçinebiliyor musunuz?
Ya ben geçiniyorum. Nasıl geçiniyorum yavrum? Benim eşim emeklisi güzel. Benim eşim 2 üniversite bitirmiş. Ben de emekliyim. Evim de var, geçiniyorum. Ama ben kendimi düşünmeyeceğim. Etraftaki evi olmayan, tek emekli olan kişiler, kiracı olan kişiler, çoluğu çocuğu olan kişiler aç sefil, çöpten ekmek topluyor. Yani yazık günah. Bu kadar 15 bin lira parayla geçinilmez yani.
Evi kira olan emekliler ne yapsın o zaman?
Evi kira olan çöpten toplayacak. Çöpten toplayacak.
İstediğini yemeyecek.
Asla yiyemeyecek. 400 lira bir kilo peynir. Allah cezalarını versin.
Ama biz
O diye dursun, insanları kandırıyor. Kendi insanlarını kandırıyor. Aptalları kandırıyor. Beni kandıramaz, seni kandıramaz. Öyle bir şey yok. Biz aklı başında insanlarız. Çıksın pazarlara görsün. 2-3 gün çıktı pazara insanlarla marketlere bir gösteriş yaptı. Bir çıksın, her gün çıksın bakalım. Bizim aldığımız parayla çıksın. Bir gezinsin bakalım.
İnsanlar ucuz yumurta için kuyruğa giriyormuş abla.
Giriyorlar ucuz kıyma için.
Gördün değil mi?
Gördüm ucuz kıyma, ucuz yumurta. Ya kocaman adam. Kalıplı böyle adam gibi adam oradan torbadan ekmek aldı. Üzüldüm ben bir kere, tipine baktım böyle. Ne yapayım ablacığım dedi. Ne yapayım dedi yani. Benim aldığım para anca buna yetiyor dedi. Sağdan soldan toplamayla geçiniyor. Yani insanlar perişan. Perişan. Yurt dışından bir emekli geliyor. O gavur derler ya.
Evet.
Bir emekli geliyor burada Türkiye'de insan gibi en güzel otellerde, lokantalarda bizim emeklimiz bedava tuvalet arıyor.
Siz?
Bedava ben aramıyorum. Ben aramıyorum.
Siz gidebiliyor musunuz yurt dışına?
Ama benim yavrum orada. Allah razı olsun, benim yavrularım yurt dışında. Buraya geliyorlar. Ben onların sayesinde insan gibi yaşıyorum. Yoksa bana kalsa ben de yurt dışının yiyesini göremezdim.
Geri gidiyor. Vallahi keşke gitse de adım adım gitse razıyız. Ama biz maalesef koşarak geri gidiyoruz.
Şöyle bir şey sorayım abla. Ya bak yani gıda fiyatlarında acayip bir artış var. İnsanlar ucuz yumurta için kuyruğa giriyorlar.
Maalesef öyle. Maalesef öyle. Ama artık turplar bitti, buzdağının gerisini düşünüyoruz. Ben korkarım buradan daha da kötü olacak. Vallahi bilmiyorum, umutlarımızın bittiği yer. Gerçekten umutlarımızın bittiği yer. Bu noktaya kadar geleceğini düşünmüyordum. Gerçekten düşünemiyordum. Allah sonumuzu iyi etsin. Allah sonum edecek.
İyi eder mi?
Edecek ne kadar var.
Bugün yine gözaltılar var.
Ama insanlar korktuğu zaman kediyi kenara sıkıştırırsanız tırmalar. İş eğer buraya kadar geldiyse korkuyorlar. Korktukları için de tabii ki daha fazla tutuklamalar, daha fazla saldırmalar olacak. Ama başaramayacaklar. Sonuçta biz alacağız bu işi. Bence görüyorlar. Bence görüyorlar ama görmemezlikten geliyorlar. Yani görmemeleri
Ayağına sıkmıyor mu peki iktidar?
sıkıyor, sıkıyor. Çok akıllı işte.
Vatandaşın nefretini topluyor.
Aynen öyle. Çok akıllı davrandıklarını düşünmüyorum. Dediğim gibi sadece saldıracak yer arıyorlar. O zarar onlara geleceğini bile bile yapıyorlar. Çünkü son artık çıkarları yok. Çünkü çıkmaz sokağa girdiler. Ne yapsınlar?
Trump bir de işte Cumhurbaşkanı övgüler yağdırdı. Çok seviyorum kendisini filan dedi.
Tamam yani ülke artık onlara kaldıysa.
Ve peki hani derler ya abla, sen yaşın itibariyle bilirsin. Bayram değil, seyran değil, kaynanam beni neye öptü?
Enişte aynen öyle.
Yok, kaynanam da diyorlar abi.
Enişte tamam öyle diyelim. Tabii ki sonuçta demek ki işin içinde bir çıkar varsa, ikisinin birlikte bir çıkarı varsa onlar birbirlerini öpüyorlar, sevseler de sevmeseler de. Demek ki var.
Bir pazarlık mı var acaba?
Mutlaka var. Yoksa insanlar durup dururken birini sevme ihtimali. Şimdi onu girmeyelim. Yoksa hepimiz şeye gideceğiz, Silivri'ye. Ama vallahi Allah diyorum ya, ayaklarını sıkıyorlar. Aslında Amerika ile onların birbirini sevmeleri de bizim avantajımıza gelir. Sevsinler.
Millet görüyor mu bu fotoğrafı?
Mutlaka görüyor. Mutlaka. Biz koca gün standlardayız. Kimin ne gördüğünü görüyoruz. Onlar ayaklarını değil, aslık ayaktan yukarı çıktı sıktıkları. Farkında değiller. Ben çok merak ediyorum şeyi. Neydi şu Devlet Bahçeli'yi gören var mı?
Geçen gördük.
O muydu o? O muydu?
Gördük, yani evet gördük.
Ben benzetemedim.
Yok yok. İşte bir rahatsızlanmış.
Ha.
Bayağı bir kilo vermiş.
Ha.
Dolayısıyla
Botoks da yaptırılmış bayağı.
evet olabilir.
Yani.
Teşekkür ederim abla.
Ben teşekkür ederim.
Size soralım hanımefendi.
Yok, ben sadece dinliyorum.
Ama çok zor soru sormuyoruz ki. Vatandaş yumurta almak için, ucuz yumurta almak için kuyruklara giriyor hanımefendi.
Ben hiç görmüyorum.
Görmediniz mi?
Evet. Hepsi de yani kolilerle alınıyor. Nasıl oluyor bu ya? Sıraya girmiş?
İşte ucuz yumurta almak için giriyorlar kolilerle.
Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Kolilerle alınıyor. Ben marketlere de gidiyorum. Her yerde gidiyorum.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Gidişat çok güzel. Ortalığı berbat etmezlerse çok güzel.
Geçen gün annem
Nasıl güzel mesela? Bir tarif
Evet.
İstanbul'a gitti.
eder misiniz?
Siz sorun, nasıl tarif edeyim?
Gidişatı ya nasıl özetleyebilirsiniz? Yani ekonomik anlamda özellikle.
Vallahi
Bak, emekliler mesela geçinmekte zorluk çekiyorlar.
emekliler.
Evet.
Ben şu anda işsizim.
Evet.
Ama çok şükür oğlum çalışıyor. Yetiyor. Kiradayım da.
Oğlu ne iş yapıyor? Söyler misin?
Çalışıyor.
Ne iş yapıyor? Hepimiz çalışıyoruz.
He.
Biz de çalışıyoruz. Bak ben kaç yaşındayım, ben de çalışıyorum.
Abla geçen gün annem
Emekli misin?
Senin oğlun kaç?
İstanbul'a gitti.
Emekliyim. Senin oğlun kaç para aylık alıyor?
Evin var mı?
Senin oğlun kaç para aylık alıyor?
Çok şükür bize yetiyor.
Ha, demek ki
Ben
Siz emekli miydiniz?
güzel bir yer.
yumurta sırasında girmiyorum.
Neden?
Siz emekli miydiniz hanımefendi?
Çok şükür yetiyor.
Ha.
Ha, şükretmesini bilmezsen tamam mı?
Ha.
Ben yumurta sırasına gidiyorum, koliyle alıyorum yumurtamı, ekmeğimi de alıyorum.
Ben alamıyorum abla. Bakkaldan geçen gün bir tane aldım, o bana
Çalış ablam.
Çalışıyor.
yetmedi biliyor musun?
Benim oğlum senin yaşında çalış.
Çalışıyorum, yetmiyor, eve yetmiyor.
Ha. Ha.
Bizimkiler hepsi yatalak evde yatıyor.
Ay yatalak onu bilemem.
Ben alıyorum, her gün eve veriyorum elektrik, su,
Tamam,
Vallahi kızım ben
kira.
çok şükür Allah'a.
yumurta alamıyorum. Sen nasıl değilsen yetiyor?
Nasıl gidişat güzel?
Ben alıyorum.
Nasıl yetiyorsun?
Ben memnunum
Biz onu bize de söyle.
Yumurta olmuş
hayatımdan.
Bize de söyle.
7,5 lira.
Çok şükür Allah.
Tanesi 7,5 lira.
Ben memnunum hayatım.
Bize de söyle.
Ben bu vatanımdan memnunum.
Vatanı biz
Herkes memnun ya.
Tamam mı?
karıştırmıyoruz.
Memnunuz canım benim.
Biz geçimi
Biz yönetimden
He canım.
söylüyoruz.
memnun değiliz.
Vatana kimse karışmamış.
Vatandan memnunuz.
Vatan bizimdir.
Biz yönetimden memnun
Benim bakış
Kimsenin
değiliz.
açım da bu.
babasının vatanı değil.
Ben memnunum hayatım.
14 bin lira, 14 bin lirayla
Ablacığım sen
Vatanımdan memnunum.
geçinmekten memnun değiliz.
memnunsun da herkes memnun mu? Önemli olan değil.
14 bin lirayla
Siz kendinizi
O herkes, bak siz bana
geçinmekten memnun değiliz.
düşünüyorsunuz.
sordunuz mu?
Git şuradan.
Bana sordunuz, ben de cevabını verdim mi?
He. He he.
Memnunum. Yumurtamı da alıyordum, makarnamı da alıyorum, ekmeğimi de alıyorum.
Et alabiliyor musunuz? Kırmızı et.
Alıyorum. Evet alıyorum.
O kuzunun kutunu alıyordun.
Söylesene komşusu açken.
Komşunuz alabiliyor mu mesela? Emekli maaşı 15 bin lira olan komşunuz alabilir mi?
Bak ben komşumun evinde yaşamıyorum bak.
Ben başka bir şey söylüyorum hanımefendi.
Elma ile portakalı ayırın.
Hayır, başka bir şey söylüyorum.
Bak ben size bir şey söylüyorum. Ben ne dedim? Siz bana soru sordunuz. Ben vatanımdan, yaşamamda, bu hayattan da memnunum.
Komşunuz olan emekliler, 15 bin liraya geçinmek zorunda kalanlar. Bir de şöyle bir şey var biliyorsunuz değil mi? Komşusu aç.
Ne dememi istiyorsunuz?
Sen komşun aç yatınca rahat mısın?
Ne demem? Ne dememi istiyorsunuz?
Sen komşun sen tokken komşun aç yatıyor.
He. Ben komşuma da soruyorum.
Nasıl soruyorsun?
Ben çalıştığım iş yerinde erzamı alıyorum.
He. He.
Açsa ben o erzağı veriyorum.
Ne makarna mı götürüyorsun komşuna?
Her şey ne isterse veririm.
Makarna mı? Ben Ramazan'dan beri bir kilo et alamadım.
Siz şükredin. Bak siz bu vatanı, bak bu vatanı var ya, sizin gibi insanlar batırıyor biliyor musunuz?
Senin ondan haberin var mı? Ramazan'dan beri bir kilo et alamadım. Vatan güzel, yönetim güzel değil.
Nasıl batırıyor abla?
Ya
Vatan güzel. Vatan güzel, yönetim güzel değil. Kendilerine var, size yok.
yönetim de güzel.
Sen iyi yerden yemişsin.
Vallahi ben hiçbir şey görmüyorum. Ben bakıyorum.
Gözlerim var, gözlüklerim var, her şeyi görüyorsun ya.
4 tane gözüm var. Ben bakıyorum herkes para için anasını babasını satıyor. Para için. Bu hata değil ya. Biz Müslümanız ya. Birbirlerimize düşman ettiler.
Kim yaptı düşman?
Vallahi hepsi bu AK Parti yaptı. Hani bile bir şey yoktu. Hani kim kalkıyor cezaevine, kim kalkıyor başını. Şimdi beni cezaevine götürdüler. Ben de konuştum. Van'da ben Vanlıyım. Ben Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum.
Evet.
Ben Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bu televizyona çıksın. Sayın Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Benim iki tane oğlumu şehrin göbeğinde içinde 17 kişi öldürdü. Şimdi 6 kişi içeridedir. Ben onlara sesleniyorum. Ben Bursa'yı, Van'ı terk etmişim, Bursa'ya gelmişim. İki tane oğlumu öldürmüşler.
Neden?
Ben tehdit aldım.
Tehdit aldığın için mi?
Ekonomi iyi değil. Adalet yok, hukuk yok, hiçbir şey yok. Benim bir davam var. 2019'da kazanmışım, temize vermiş. Yargıtay'a hala gelecek 7 senedir. Yani tapu işi, evet.
Ne davası? Tapu işi.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi artık AKP kaybedecek ki ondan sonra tekrar CHP gelirse o mu ödesin artık ne yapıyorsa dosya altı yapıyorlar duruyor. Yani kanun yok. Türkiye'de adalet yok. Az öne gelenler tutukluyorlar.
Malum biliyorsunuz Trump Cumhurbaşkanı'na mehdiyeler yağdırdı. Kendisini seviyoruz filan ifadeleri kullandı.
Sevecek çünkü onun getirdiği adam mecbur, Amerika'nın getirdiği adam mecbur onu savunacak. Beni savunacak. İmamoğlu'nu veyahut da bir partiyi savunacak hali yoktur.
Niye durup dururken Trump böyle açıklamalar yapıyor?
Yani arkasında diyor ki ben arkanda desteğim, korkma, istediğin gibi ötebilirsin. Yani istediğin gibi her şeyi yapabilirsin. Benim algıladığım o.
Biz arkandayız, korkma. Destek veriyor yani.
Nasıl görüyorsun ekonomiyi, nasıl görüyorsunuz?
Ekonomi emekliyiz işte. 14 450 falan maaş alıyoruz. Ekonomi o kadar. Kendileri de gemicikleri.
Biraz önce bir hanımefendi ülkücü işareti falan yaptı. Gayet memnunum ben hayatımdan. Emekliler de iyi geçinebiliyor dedi.
Memnun tabii. Çok çok güzel geçiniyor. Bekliyoruz. Bozbey'in buradaki lokantasını bekliyoruz.
Erkan Aydın'ın.
Yemek yiyeceğiz orada şimdi. Eğer olu açılırsa, o da açılmazsa aç. Veyahut da simit ekmek yiyebilirsek yeriz. Yoksa yok.
Simit ekmek yiyeceksiniz ama 20 lira oldu simit.
Ondan yiyemiyoruz yani. O yiyemez. Yok.
Emekli misin abi?
Emekliyim abi, yok. İmkan, adalet
Teşekkür ederim.
Ev
yok yani.
Allah.
Ben ev kira olsa zaten öldük o zaman, ev kira değil.
kira mı?
Allah'tan zamanında 2002 öncesi yaptım gençliğimde de. 2002 buradan gelmeden 3 tane çocuğum var.
Çoluk çocuk var.
Ellerinizden öper.
Okuyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Okuttum, üçünü de okuttum.
Büyüdüler.
Büyüdüler.
Çalışıyorlar mı?
Ya birisi çalışıyor, ikisi yine boşta. Üniversite mezunu, ikisi de boşta.
İş mi bulamadılar alanlarında?
Alanlarında 70 puanla atananlar oldu. Benimkileri 85 puanla atanmadı.
Atanamadılar.
Atanamadı.
Bence iş beğenmiyor senin çocuklar yani.
Mülakattan mı acaba?
Ne iş beğenmiyorlar abi onlar.
Öyle diyorlar ya.
<laughs> Yok be, iş beğenmiyorlar. Onlar ne beğenmiyorlar?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gayet memnunum. Umarım da herkes memnundur. Çünkü yani eğer ki memnun olmadığımı söylersem hani genelde ülkede ifade özgürlüğü olarak bir şeyler söylendiğinde çok hoş sonuçlar doğmuyor ortaya.
Nasıl mesela memnunsun? Bir izah eder misin?
O yüzden biz memnunum diyelim, geçelim. Sonuçta zaten baba evindeyiz şu an. Çok yorum yapmaya hakkımız yok. Okula gidiyoruz, geliyoruz.
Evet.
Çok yani okulu bitirmedim.
Okulu bitirdin. Liseye mi gidiyorsun, üniversiteye mi gidiyorsun?
Şu an liseyim.
Liseyi bitirdin, üniversiteye gideceksin.
Daha 18 yaşındayım. Şu anki yorumları o kadar ben şey yapmayayım. Karışmayayım ben. Büyüklerimiz var, büyüklerimiz şey yapsın.
Teşekkür ederim.
Gidişatta herkes kendinden bir pay araması lazım. Yani bir kişiye iki kişiye yönlendirmemek lazım.
Mesela yani neyi kastettiniz?
Ülkenin her şeyi kastettim. Ben sizi YouTube'dan izliyorum, biliyorum. Şimdi ben tek taraflı konuşmayacağım. Herkesin bu ülkenin ekonomisinde veya bu işte ahlaki değerlerimizin bitişinde bakıyorum, üzülüyorum.
Payı mı var diyorsunuz?
Hepimizin payı var. Her şeyi tolere ettik. Doğru yanlış dikkat etmedik. Ben ortadan konuşurum. Hiçbir şeye gerek yok. Bakın herkes kendine çeki düzen verse otomatikman her şey düzelecek. Ancak hepimiz diyoruz benim. Bir bencillik var. Biz diyebilmedikten sonra çözüm yoktur. Bu ülkenin her ferdi bu ülkenin eşit haklarına sahiptir. Benim, senin diye bir şey yok. Hepimizin, her şey hepimizin. Üzüntüye de hep birlikte katılırsak, sevince de hep birlikte katılırsak kimin yönettiği veya kimin yöneteceği hiç önemli değil.
Eşit haklara sahip olabiliriz ama o hakları elde edemiyoruz.
Ha şimdi bakın oraya hiç girme. Bak bir şey söyleyeyim ben. Ben Konuştum. Onların hepsini özetledim zaten. İnşallah gireceğiz. İnşallah güzel şeyler olacak. Hepimizin umudu, ümidi geleceği güzel görmek. Güzel şeyler de oluyor. Çok çirkin şeyler de oluyor. Ancak bu işler toplumu yıprattı.
Bu işler derken neyi kastediyorsunuz?
Kimseyi suçlamıyorum. Her şeyi kastediyorum. Ekonomik durumu kastediyorum. İşte demin dedim ahlaki değerleri, bananeciliği, doğruya bile doğru diyememişimiz, yani diyemiyoruz. Bu da doğrudur. Adama bakıyoruz kimin ne konuştuğuna, ona göre doğrusunu bile okeylemiyoruz. Bu şekilde yani hayırlı olur inşallah.
Teşekkür ederim.